Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Emriye Öz.
Emriye Öz.
Hı hı.
Buralı mısınız? Gelin misiniz burada?
Evet. Burada gelinim.
Nereden geldiniz?
Ortamış köyünden geldim.
Ohtamış'tan geldiniz.
Hı hı.
Ohtamış'ta kim oğulları diyorlar size?
Ortamış'ta e, Fisiloğulları diyorlar, Özen.
Burada ne oğullar diyorlar?
Burada Öz, Hamzalıoğulları diyorlar.
Nasıl, memnun musun?
Ha. Çok şükür memnunum.
Buradan. Ohtamış mı daha güzel, buralar mı daha güzel?
Hı hı. Burası daha güzel, doğru konuşacaksak.
Kaç yıldır buradasın?
Burada otuz seneye, evet.
otuz senedir buralı olmuşsun artık yani, yapacak bir şey yok.
Hı hı, buralıyım evet. Çok oldu çünkü.
Ne yapıyorsun buralarda, bak ne güzel.
Burada e, biz genellikle orada kalıyoruz. Çalışıyordum.
Ha, yazları buraya geliyorsunuz.
Emekli oldum. Ha, eşim de emekli. E, köye geleli bir ay falan anca oluyor. Şimdi köyün işleri de çıktı. Eşime ha, vallahi o işlere ben hiç girmiyorum.
Tarlayı takın ektiniz mi?
Eşim yapıyor.
Dur eşine bir soralım.
Ben sürekli evin içerisindeyim.
Tamam, eşine bir soralım. Eşi, bu tarla takın işlerini sen yapıyormuşsun abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
İsim soy isim ne abi?
Benim isim Rahmi, soy ismim Öz.
Rahmi Öz.
Evet.
Karakoca'dan Rahmi Öz.
Evet.
Tarla takın işlerine sen bakıyormuşsun.
Ben bakayım, ben hep bağda, bahçede, tarlada uğraşıyorum. Emekliyim kendim işte.
Ne yaptın, ne ektin şu anda?
Vallahi ne, şimdi tarlaları başlamadık zaten ekmeye daha işte.
Bir abim ekmiş, tarlayı ektim ben diyor, darıyı mısırı.
E, kimi erken ekiyor, kimi geç ekiyor. Havalar, havalar yağmurlu gitti.
Erken ektim oluyor mu?
Erken ektim erken oldu tabii ki ama fazla da erken olmaz. Her şey zamanında olur. Bunlar çilek.
Ne bu, İstanbul çileği diyorlar, bu ondan mı yoksa?
Bunlar yedi veren çilek. Bunlar her senede iki defa, üç defa veriyor hava iyi olursa.
Şunlar nergis.
Hı hı, hı hı. Yapıyoruz bir şey bir şeyler ya. Ha, var var.
Güllerim var.
Evet, ben seviyorum köyü.
Köyü ben de çok seviyorum da işte.
Hı hı. Emekli olduk, kaldık işte burada. Sara'dan emekliyim ben.
Emekli. Nereden? Sarı'dan.
Sara Çikolata Fabrikası'ndan emekliyim. Hı hı.
He, Sarı'dan, Çamsan'dan emekli olan çok var bu aralar.
Evet. Evet.
Fındık fıstık var mı?
Fındık var oluyor tabii tabii.
Kaç ton fındık yapıyor?
Ben mi? Bir ton fındık yapıyorum.
Fındık kaç lira biliyor musun bugün?
Vallahi ben on sekizden sattım. Bugünden haberim yok.
Şu anda yirmi dört lira yazıyordu ben gelirken.
yirmi dört lira olmuş.
yirmi dört lira yazıyordu.
E, fındık elde olmuş yirmi dört lira yirmi beş lira olsun olacak.
Fındık olmayacak. Ama bu sene fındık var diyorlar.
Yok. Vallahi bu sene fındık soğuktan etkilendi. Şöyle e, palas fındık, yağlı fındık soğuktan etkilendi, kara fındık. Çakıldaklarda tabii şu anda belli değil ama fındık inşallah olacak.
Mesela ben dün Giresun tarafında güzel fındık var diyorlar yağlıda.
Soğuktan etkilenen var. Ee, burada da karışık bizim buralar.
Burada yağlı var.
Genelde çakıldak fındık bizim buralar. Onun için e, ama soğuktan etkilenenler var tabii ki. Daha şu anda belli olmaz fındık. Fındık toplayana kadar şey yapamazsın. Kurak olur, yağmur olur. Bilemezsin yani. Ama iyi gözüküyor.
Var mı selam göndereceğim birileri var mı bu gurbette?
Ben gurbette selam göndereceğim akrabam hepsine selam ederim.
Kim var mesela?
Kim var? Ee, İstanbul'da yeğenlerim var, eniştem var. Ordu'da, Bursa'da kızım var. Ünye'de kız kardeşim var, yeğenlerim var. Kim? Amca çocuklarım.
Amca çocukları varmış.
Hala çocukları var, teyze çocukları var.
Amca çocuklar kim? Hepsine, hepsine. He, he.
Hepsine selamlar diyorsun.
Beni tanıyan herkese selam ederim.
Oldu. Var mı bir isteyen bir arzun bizden?
Canınızın sağlığı.
Kendine iyi bak.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Bizimle ilgilendiğiniz için.
Kara- Karakoca'dan herkese, dünyaya selamlar.
Evet, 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 evet.
Ulubey'e sevgiler, saygılar.
Karakoca güzel, köyler güzel. Koronavirüs buralarda yok. Ondan da ha, yok, yok, yok virüs yok.
Yok mu? Hiç duymadım Ulubey'de.
Burada virüs virüs yok.
Benim ateşim var, öksürüğüm var diyen olmadı mı?
Hayat var. Yok, yok, yok. Buralar çok güzel.
Biz ama her ihtimale karşı tabii ki maske takmak zorundayız.
Herkese köyü, köy, herkese köyü, köy, herkese köyü tavsiye ediyoruz.
Evet.
Köy olan köyüne gelsin.
Köy olan köyüne gelsin.
Evet, evet.
Bu lafı tuttum.
Evet.
Ulubey gezimiz devam ediyor. <laughs>